Evet, yaşlılarımızın diş problemi var. Diş hastanesine gidiyoruz. Aşağıdan yine taksi çevireceğiz. Her günümüz bir macera. Öyle değil mi hocam? Hocam hanımına evleneceğim <laughs> demiş. Ben ikinciye, onun üzerine dişi kırılmış. <laughs> O da diyor ben günde diyor 7 Yasin okuyorum, şunu okuyorum, bunu okuyorum. Benim ikinci karıyla uğraşacak halim mi var diyor. Yusuf da oradan tiye alıyor.
فين تبغاني أروح؟ جرب، فين تبغاني أروح؟ هذا المريض الثاني وقف وجهي، طيب وين أروح؟
Resmen Allah'a emanet gidiyoruz. İki tane kaza tehlikesi atlattık.
طيب وين أروح؟
ما تدري والله.
طيب أنا شفت هنا ما في أحد، دخلت، إيش تبغاني أسوي؟
طبعا.
Bir tane pick-up'ın içindeyiz.
هذا بيضربني هذا شيء منه. أنت من تركيا؟
Hemen de Türk olduğumuzu anlıyorlar.
Türkiye, Türkiye. Ente? Ente?
أردوغان.
Türkiye Erdoğan. Ente iyi memleket, iyi belde.
Erdoğan'a ne yapacaksın? Herkes Erdoğan diyor ya.
أردوغان كويس ولا لا؟
La Erdoğan.
ها؟
Erkek abinin arkasında
Adam boyuna silah taşıyor ya.
أنت عايش هنا في مكة؟
Vallahi silah taşıyor. İsrail'e.
هذا أنت بخاري؟
İnşallah sonra.
لا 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 لا.
İnşallah.
تركيا، أنا مواليد المدينة. مواليد المدينة.
Bir gecede yok ederiz Mısır'ı da, İsrail'i de.
ليه ما تروح من قدام من فوق النفق تطلع؟
Yan köpekler olmasın.
إسرائيل ها؟ تركيا كان حلوة ها؟
طبعا.
الحين أردوغان ما هو معطي أحد الحكم، حكم خلاص.
هو ظبط تركيا الحمد لله.
مظبوط أردوغان.
إيه هو.
Geldik hastaneye.
ثواني بس. شاورما صحن عربي كبير ولا صغير؟
كبير أعطيني.
كبير بالجبن ولا بدون جبن؟
بالجبن فرد.
تمام.
عرفتي فرد؟
طيب.
يعني يكون تمام مبشور عليه.
طيب كذا يصير تقول لهم هناك.
طيب
تمام.
Ne içeceksin?
Tayyip ne demek?
Tamam demek. Tamam.
Tayyip tamam demek.
Aha.
Adı batsın.
Aynen evet. Şey, <laughs> اديني واحد بيبسي. مانجو mu?
واحد
Ne var başka ne var?
Bak mango var, avokado var, kavun var, şeftali var, elma.
Kavun olsun, bir de kavunu deneyeyim bakayım.
اديني واحد عصير شمام.
واحد عصير شمام.
واحد بيبسي.
شمام تبقى صغير وسط كبير؟
صغير.
صغير أبو 8.
إيه.
هذا هو المقاس ترى ال size.
طيب.
طيب إيش كمان؟
سلمت الله يسلمك.
35.
صحن عربي كبير، واحد بيبسي.
Yusuf, burası da mı Aziziye?
Evet burası da Aziziye var.
Hı?
Güney Aziziye var bir de.
Ha, bir de Güney Aziziye var. Burası Güney Aziziye mi yoksa Aziziye'nin kendisi mi?
Aynen evet. Yok Aziziye'nin kendisi bir de o arka tarafta Güney Aziziye.
Orası da mı böyle bir yer?
Burası daha mantıklı orada. Burası hep oteller.
Anladım. Peki bu insanların yaşadığı evlerinin olduğu yerler nerede?
Var var şuralarda da var, arka taraflarda falan. Ama bir de biraz uzakta kalıyorlar yani.
Anladım.
Öyle. Ama evleri çok güzel. Sana söyleyeyim.
Öyle mi?
Yemin ediyorum vallahi. Öyle dıştan bakma. Evin içine gel. Hepsi. Hada şemmam. Ne?
Şema?
Kavun.
Ha.
Çok güzel. Öyle.
Biraz kendinden bahsetmek ister misin?
Kendimden mi?
Evet, kabaca yani. Kabaca derken şey yani. Kısaca yani.
Kısaca
Hani buraya nasıl geldin, burada nasıl çalışmaya başladın?
ben önceden Milli Görüş'te çalışıyordum. Milli Görüş'te. Milli Görüş'te hep mailleri takip ediyordum. Artık bitti, bıktım yani, daha doğrusu yoruldum. Ondan sonra turizmlere
Milli Görüş de buraya şeyleri getiriyor değil mi?
aynen evet. Aynen ama onlar yurt dışından getiriyorlar.
Ümrecileri getiriyor. O
Mesela Avrupa'dan.
anladım.
Genelde Avrupa.
Orada işi nasıl buldun?
Arkadaşlar vardı tanıştırdı. Arkadaşlar vardı tanıştırdı. O şekilde şey yaptı.
Sonra Mevlüt abilerle tanıştın.
Aynen evet.
Onların şeyine geçtin.
Aynen onların şeyine geçtik.
Yani işte hayat devam ediyor. Güzel.
Anladım. Yılın 11 ayı buradasın, bir ay başka bir yerdesin.
Aynen.
Yani izinin var bir ay.
Aynen.
İster Türkiye'desin, ister başka bir yerdesin.
Aynen evet öyle.
Hangi ülkelere gittin onları anlat.
Belçika.
Bacika, Belçika,
Belçika. Aynen evet. İsviçre, Almanya, Kanada.
İsviçre. Bunlar hep gezi maksatla gittin değil mi?
Aynen evet gezi maksatı.
Birleşik Arap Emirlikleri'ne mi, Katar'a mı ne gittim demiştin?
İmarat. İmarat. İmarat Dubai.
Ya Dubai.
Bu taraflara gittim. Ama oranın sadece bina olarak ve lüks arabalar.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Sıcak ülke gerçekten.
Anladım.
Her şey pahalı. Bildiğin gibi değil.
Çok pahalı.
Aynen evet. Bildiğin gibi. Ama İmarat'ın bazı şeyleri var. Gerçekten çok güzel yani. Sen normal taksiye biniyorsun. Hadi diyelim ki taksiciye çantanı unuttu. Taksinin numarasını bilmiyorsun. Onlar seni bulup getirip veriyorlar.
Hadi canım.
İyi vallahi. Yani öyle hırsızlık yok.
Anladım.
Çok güzel şeyler var yani. Otellere gidiyorsun. Mesela diyelim ki şu hepsini burada 2,5'a alıyor. Oraya gidiyorsun belki 15 dinara alırsın. <laughs>
Oha.
Anladın? Öyle yani şekilde çok güzel.
Hı. Dilenci geldi. Bu kavun suyu. Bu normal aslında döner. Döneri işte dürüp getirmişler ama gerçekten güzel.
Lavaş döneri ama güzel yapmışlar gerçekten.
Hı, evet. Üst kata çıktık. Klasik hastane düzeni. Hastalarımızdan birinin problemini hallettik. Diğerini de başka bir hastaneye gitmemiz gerektiğini söylediler. Burada laboratuvar yokmuş. Şimdi onun için diğer hastaneye gideceğiz. Hocamın damağı kırılmış, damağını yapıştıracağız.
Gel.
Hallavi'nin de dişleri düşmüş, dişlerini yapıştırdık. Bakalım. İnşallah çözeceğiz. Şimdi gidiyoruz.
Onu hallettim. İnşallah
Keşke doktorun oraya girerken de çekseydim.
He?
Şimdi diğer hastaneye gitmek için başka bir taksiyle anlaştık.
Ben geçen hocam sen canlı
Kime haber veriyorsun lan sen?
Hanımı hocam.
Ha, ha.
Hanımdan habersiz iş olur mu?
Yani.
Ben başka yere gittiğimi zannetmiyorsun diyorsun.
Evet.
Ha. O da var.
Şimdi başka bir...
Sizin dişiniz kırılsın, benimki kırılmasın diyorum.
Nasıl hocam? Bir daha söyle.
Sizin dişiniz kırıldı, benimki de kırılmasın. Haber vereyim dedi.
Aynen öyle. Hanım dişimi kırmasın.
شارع مالك خالد؟
مستشفى أطباء العصر.
أيوه طبال العصر في.
في
هنا.
هنا هنا.
Yazmış zaten أطباء العصر.
Do you know English?
Yes.
Where are you from?
Bangladesh.
Bangladesh. What brings you here?
Huh?
What brings you here?
Friends, the
What?
Adam gibi göster. Kadar
Şu ışıkların çapraz gözükmesi hep silecek.
İbrahim.
Efendim hocam.
Biz düğünü yapacağız işte burada, değil mi?
Evet hocam, ben dedim düğüne kesinlikle beni çağırıyorsun dedim.
Tabii ki yani. Keşke siz.
Nikahı da ben kıyacağım zaten.
Hatta nasip kısmet olursa gelin arabası şoförü de benim yani.
Oo, Allah razı olsun iyi. Çek. <laughs> Hocam. Tamam. Hoca da tamam.
Gelin arabası da tamam. Ne istiyorsun? Mercedes mi istiyorsun?
O, hayır, gelin arabası ben seçerim ama o ha.
BMW mi istiyorsun?
Bende BMW var. İsterse onu getiririm. İstemezse kendi ayarlasın.
Deme o da iyi güzel. Çiçeklerini ha, onu falan her taraf.
Evet.
Hakkı var yani düğün abi. Tamam mı?
Evet. Hocam için şimdi nereye gelmiştik? Etibail Asr mıydı?
Aha, أطباء العصر.
Etibail Asr.
Asır asır.
Halil abi de bize evlilik hikayelerini anlattı. Bize güzel tecrübelerini aktardı.
<laughs> Bu da bir alem arkadaşlar. Tövbe ya.
Şimdi hocamın damağa yapıştırmaya geldik.
Evet.
No, I'm not in line. I'm just waiting. Bu Arabistan'da da hep oradan oraya gönderip duruyorlar. Buradan karşıya gönderdiler. Karşıdan geri buraya gönderdiler. Bu kadınla birlikte buraya geldi, içeri girdi.
Hı?
Selamünaleyküm.
Okey.
আমি এমনি একটা ভিডিও বানাইছি, ভিডিওটা পাঠাই তারপরে আপনি যখন বুঝে যাবেন। একটা ভিডিওতে একটা বাচ্চা কান্না যে নামাজ জামাতে হয়।
طيب هذا بيخلص اليوم يا شهيد ولا لبكرة؟ زبير
بكره ان شاء الله.
بكره الساعة 5 قبل المغرب إن شاء الله.
بكرة الساعة 5.
أيوه إن شاء الله.
بكرة الساعة 5. طيب.
إيه
طيب الحمد لله.
Yani?
إيه هذا 100 ريال ها حسابه 100.
Yarın saat 5. كم ريال؟
100 Riyal.
100 riyal خلاص.
بدون مراعاة. راعينا دكتور الله يسعدك.
خلاص راح احسب لك إياها 75، نحن بنحسب للعيادة ب 100 ريال بس 75 ريال هذا يا شهيد، اكتب فاتورة ها.
الله يسعدك شكرا. 75 ريال. 75 ريال.
Tamam. Ne konuştunuz bana anlatsana.
Ha?
Ne konuştunuz?
Dedi ki ha, yarın gelip alacaksınız diyor. Şimdi işimiz var diyor.
Tamam.
Yarın saat
Fiyat?
Yarın 5'te.
aynen 75.
Yarın 5'te gelip alacaksınız dedi. Başta 100 riyal dedi, sonra 75'e mi düştü?
Aynen evet. Evet.
Okey.
50 riyal mı düştü? 50 riyal.
75'e düştü. 75.
50 riyal خلاص. أنا تركي 50 riyal.
حياك الله.
خلاص. شكرا.
شو يا شهيد 50 ريال؟
50 riyal.
ما له فاتورة وين؟ جيب الأوردر.
في مسواك.
Dur dur. Dur dur dur.
مسواك ما في مسواك. ما شاء الله الله يبارك.
خلاص.
جيب order هناك، جيب order.
Osman Hocam Türklüğünü gösterdi. 50 riyale işi bitirdi.
Tabii. İşte diyoruz ya. Osman Türkiye.
Osmanlı Türkiye, evet.
جيران تركيا سوريا.
Hocam sana yedik bir diş alalım şurada.
<laughs> Osman Arslan.
اسم عثمان.
Hı hı.
Arslan. Osman Zünnüreyn.
ما شاء الله ما شاء الله.
Ne Zünnüreyn? <laughs>
عثمان بن نورين ولا عثمان ارطغرل؟
Ne diyor?
Osman Zennureyn o şey yani Peygamber Efendimizin kızlarını Osman bin Affan almıştı ya Zennureyn. İşte <laughs> kendisine Osman Zennureyn diyor. Tamam o zaman bu İbrahim Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam.
Aynen öyle.
Bizim makamımız daha yüksek değil mi Osman'ın? Ha?
شكرا
Zennureyn.
حياك
<laughs>
شكرا شكرا بارك الله.
الله، هلا بكره الساعة 5 هذا ها؟ إن
İnşallah Allah
İnşallah
شاء الله.
يسعدك.
inşallah.
حياك الله، أهلا وسهلا،
يلا السلام عليكم.
Selamun aleyküm.
مع السلامة، أهلا وسهلا، حياكم الله، أهلا وسهلا.
Selam.
Tekabbel Allah.
Ha.
هلا هلا هلا.
Bu senin dişlerine benziyor.
Evet.
Ya.
Buradan çıkacağız hocam. Halil abi tamam.
Ghassala min ghassala. Min ghassala inşallah.
Bıraktık buraya gidiyoruz.
Tamam.
Evet.
خلاص الحمد لله خلصنا. هذا الوحيد. Öyle gitsek nasıl
Ana yol şurası değil mi?
Ana yol yani böyle de yol var. Nasıl gitse burada.
Hangisi daha kısa sürecekse öyle gidelim.
Oraya da gitmemiz lazım.
Oraya yürüyelim, yolun karşısına geçelim.
Aynen öyle.
Buradan da geçeriz, yol dönüyoruz abi. Buradan da karşıya geçelim, oradan da.
Ha hocam yak. Yak sigara al.
Sigarayı hak ettik. Sen hak ettin aslında da. Biz sen bize veriyorsun.
Nasıl hocam?
Sigara veriyor da sen bize veriyorsun diyorum.
Çek çek hocam sigara Serkan çek.
Yusuf çok bonkör bir arkadaş. Allah razı olsun kendisinden.
Allah razı olsun. Yak.
Allah ona daha çok nasip etsin.
Amin.
Bir de sigarayı bırakırsa
Çalışmadı hocam. Bir okusana ya. Acaba buna bir şey mi oldu? Ya yaktın tamam.
Market yani.
Aynen.
Marketin şey.
biraz Migros'un büyümüş hali gibi o zaman.
Tabii. Sen Ramazan boyunca buradasın değil mi?
Evet.
Çarşıya buraya geliriz. Bayramda yaklaşınca biraz alış.
Geliriz.
Buralarda yani gezeriz.
Olur. Cidde'ye gidelim bir de.
Evet tabii ki. İftardan sonra hemen gitsek.
Tamam.
Saat 3 gibi geri dönsek.
Tamam gidelim. Bana uyar.
Nereye?
Cidde'ye.
Güzel.
Gidebiliyoruz değil mi?
Aynen. Ama gençler gelecek sadece.
Yani böyle bizi ağırlaştıracaksanız olmaz.
Aynen.
Diyorum bakayım hadi.
<laughs> Vay be.
Yetişik. Bunlar bir kız vardı.
Mazda 6 çok.
Boyu küçük şey, sanki şey.
Bir tane şurada Dodge SRT var. Karşıya geçiyoruz.
Hadi çabuk bundan sonra hemen.
Çevireyim mi bir tanesini?
Buradan buradan.
Ha bu taraftan mı çevireceğiz?
Gel, gel. Gel, gel, gel.
Bekle.
Eski araba çevirme ya.
Eski araba çevirmeyeyim mi?
Yok ya,
Gassala.
Hastane.
غسالة. كم؟ 20. لا والله دحين خف والله. أنا جيت والله.
أنا عارف ما رجعت صلاة ما في.
والله جيت أنا. 20 بسم الله.
20 قليله والله. 25 اطلع يلا.
Tamam, arkada bir tane daha durdu, ona sor.
20 20.
ها تعال يلا يلا.
Çık. Çık sen ona çık.
Yusuf ne oldu başta bizi kabul etmedi, sonra gelin gelin dedi.
30 lira dedi, ben dedim ki 20 riyal. Sonra dedi ki 25 riyal. Dedim ki yok lira. Tamam git.
Ha, ben arkadakine gidelim deyince gelin gelin dedi.
Aynen evet.
Ulan amma pazarlıkçılar ya. Evet, şimdi otele geri dönüyoruz.
يوتيوبر ها؟
Ne?
هذا مشهور في اليوتيوب.
İyi.
Ne diyor?
Bu YouTube'da ha? Meşhur mu kanal var? Ben de evet dedim.
Hayır hayır.
Evet dedim. Ya sen boş ver evet dedim değil mi?
Evet. Tamam.
الغسالة فين بالضبط؟
فوق الجبل فنادق.
تعرف المكان انت؟
إيه.
Ama
انت عايش انت هنا صح؟
ها؟
انت عايش هنا، عندك اللغة العربية سلمونك.
أنا ادرس العربية.
إيه.
şimdi
Ne var burada, neyi çekmemi istiyor?
Mina. Mina çadırları.
Ha.
Aynen şeytan taşlama.
Ha, burası şeytan taşlama yeri mi?
Aynen burası değil. Şeytan taşlama.
هذا جمرات.
Ha şu tarafta. Ha şurada.
Burada Mina dediğin şey ne?
Ha Mina'da kalıyorlar ya sıkıntıları işte. Hac döneminde 3 gün Mina'da.
Ha.
Başkalarında kalmıyor da. Bak burada tüneller var ya, şu tüneller iki tane.
Evet.
Onun tünel bir taneydi burada. Tünel faciası olduğu zaman bir tane tünel vardı burada.
Aynen evet.
Gidenler gelenler aynı tünelden gidiyordu. O tünelde hem giden hem gelen karşılaştığı için facia olmuş, ölenler olmuştu işte.
Öyle.
Halbuki tek sıra olmasa bir sağından gelen solundan geçse
Orası. Ya işte onu kim bir tane şey yapıyor, tatmin ediyor ki.
düşünememişler.
Hani kadının birisini Mısır'la almıştı, şey yapmış, bağlamış, efendim bırakmamış.
أهلا وسهلا حجاج.
Sana uçacı, evet.
هذا هنا جمرات.
Na.
هذا شيطان شيطان كذا.
Ha, şeytan taşlama.
Evet.
أيوه.
Eşşeytanı kebir. Bir evvel zaman la kebir.
شيطان كبير هنا. <laughs> إيه شيطان.
Ena kebir.
إيه.
Şimdi bu kamplarda kalmanın manası ne?
Burada kalıyor, şeytan taşlamaya tekrar gidiyor. 3 gün taşlıyor ya.
He, anladım.
Onun için buradan yeniden Kabe'den, Mekke'den gelmek güç oluyor. Uzak oluyor.
Çadır istemezsen ha suya yatabilirsin güneşin altında. Sıkıntı yok.
Anladım.
Klimasız. <laughs> Orada daha çok sevap kazanırsın. Değil mi hocam?
Anladım, anladım.
Tabii. Şeyden aslında Mahmud Efendi'nin cemaati
This one شيطان، شوف مظلة تحته.
Bir gün önce çıkıyor. İbrahim.
هذا شيطان هنا.
Evet hocam, dinliyorum.
Bir gün önce geliyorlar Mine'ye.
Evet.
Mine'de kalıyorlar. Arefe günü sabah Arafat'a çıkılıyor. Asıl öyle olması lazım.
Anladım.
Tamam mı? Sünnet olan o.
This one شيطان هنا.
Ama
هذا شيطان كبير هنا.
evet burası.
Büyük büyük şeytan.
Büyük şeytan taşlama yeri burasıymış.
Büyük de burada, küçük de burada. Hepsi burada.
Aynen.
Toplanmışlar buraya.
Sor.
Dağılmışlar. <laughs>
O tünelden nereye geçiyoruz hocam?
Mina yine.
Mina.
Mina değil.
Mina o şeytan taşlama yeri mi?
Yok, bu Mina'da çadırlarda kalıyor. Mina'dan buraya gelip şeytan taşlıyor.
Çadırlarında Müzdelife'nin yakınında çadırlar vardı. Çadırlar vardı.
Anladım.
Onlar bizi çok
شفت الفندق على يدك اليمين هذا؟
هذا؟
Şurası bizim otel.
ايوه، من قدام نطلع.
Şurası. Right, right.
Okay.
من قدام. قدام. من هنا ايوه.
Yemin.
O ne demek hocam?
Right right.
Sağ taraf.
Hop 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 hop. Hı? Küfür edene kadar sağına soluna baksın. Yolda yürüyor da yani.
This one?
Nine. The next one.
Look, huh? This one صح؟
Yes.
خلاص.
خلاص؟
قدام قدام يعني بابا خلاص خلاص خلاص.
يلا see.
Evet, geldik.
On يمين.
يلا.